İyi.
Ben İmmo 1 dedim.
İyiymiş.
Puan gidiyor.
Eser Emre. Pardon abi.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün konuğum yanımda ablam var. Nasılsınız Esin Hanım?
Merhaba arkadaşlar, iyiyim. Bu benim ilk YouTube videom, o yüzden biraz heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, ablamla birlikte ilk videomuz olacak görüntülü olarak. Şimdi arkadaşlar bugün Ferit abim benim odama bakarak benim rankımı tahmin etmiş. Ben daha hiç izlemediğim videoyu dün tahmin etmiş. Ben de çok merak ediyorum. Ablam da merak ediyor. Hadi gelin hep birlikte bize videoyu izleyelim. Ablamla birlikte tepki verelim. Ve bu. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi yanımızda Ahmet Baba da var. O da yorum yapacak bizle birlikte. Evet arkadaşlar, önce BBL'in kanalına attıkları video var. pAura ve Brave yorumluyor odaları. Önce onu izleyeceğiz. Sonra da Ferit abimin benim odaya yorumladığı kısmı izleyeceğiz. Hadi videoya başlayalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
İnşallah kötü yorum yapmamışlardır.
Ben Brave, yanımda Kara Duran var. Bugün taraftarlarımızın setuplarına bakıp ranklarını tahmin etmeye çalışacağız. Bu Aslan maçı da Aslan abi de böyle oynuyor ya.
Ben bu arkadaşa Radiant demek istiyorum. O koltukta oynamak kolay bir şey değil.
Aha benim oda. Oha, introda.
Var benim.
Ya rengin şey olmaz, cinsiyeti olmaz da yani bana göre olur.
En yakın tahminde bulunan bir puan, tahminini tam tutturan 2 puan alır.
Tamam.
Hazırsanız başlayalım.
Biraz tehlike
Aha. Odayı kes.
Çok tehlike değil, benim tahminim var bile.
Benim Valorant imkanları.
Ben hazırım tahminim
Ne diyorsun?
Buna mı?
Aha.
Yani iyi, laptop yeterli. Ben de laptopta oynuyorum arkadaşlar. Bu arada Valorant'ı.
Evet, o da laptopta oynuyor ama mesela sağ koluna bak nerede.
Ya öyle rahat ediyordur ama yani bir şey diyemedim.
<laughs> Arada bariyer var.
Kaç 10 üzerinden değerlendireceğiz mi?
Rankını söyleyeceksin direkt tahmin.
Ha, rankını söylüyoruz, doğru. Yani bence bir plata çıkmıştır diyorum ben.
Plat kaç?
Plat 2 dedim hadi.
Plat 2. Ahmet Baba sen ne diyorsun?
Ben de plat falan diyorum. O mouse'ları nasıl oynuyor oğlum sağ tarafta?
Değil mi? Çok garip garip. Ben de buna bu arada plat 1 diyecektim.
Garip.
Hadi bakalım görelim.
Verebiliyor muyum?
Birazcık daha yorumlarsak.
Ya şimdi laptop'tan bir kere 144 de olabilir.
Gold 3 falan da olabilir de plat 1 diyorum ya.
Ya 60 Hz olduğunu düşünüyorum. 60 Hz ile yani bait de olabilir. Ama şimdi yorum yaparsan o adam belki ona göre bir şey yapacak.
Halis değil değil mi? Sağ tarafta mousepad. Mouse. Sol tarafta.
Bu Aslan maçı da Aslan abi de böyle oynuyor ya. Şimdi
Max bence maksimum plat.
Ben bu arada diyorum ben buna.
Ben de plat dedim.
Ben plat diyorum.
Ben plat 1 diyorum ben de.
Plat 1 olsun ya. Plat 1.
Ben de plat 1 demiştim.
Doğru cevap Diamond 3 olacak.
Aa,
Oha.
Reis gel 20 oyna.
Ağır.
<laughs> Reis gel yerime oyna diyor.
Durum 1-0. Melih kazandı.
Senin şansın yok. Hiç tanımıyorsun gençleri.
Bu video paylaşana kadar o kesin yücelik bile olmuştur.
Hazırsanız ikinci görsel geliyor.
Evet. Aha.
Şimdi
Ferit abim.
Ferit abim.
Pembe mouse. En sevdiğim.
kasa şeyin üzerinde.
Klavye tutuşu da böyle reis izliyor.
Aynen biraz bizimle birlikte.
E-sporu falan takip ediyor.
Ne diyorsun Ahmet Baba?
Ya benim Ahmet mi söylesin?
Ahmet bir söylesin bakayım, sonra biz yapalım.
Tamam.
Bence bu yücelik. Yücelik 1-2 falan diyorum. Hat 2 diyeyim.
Tamam, Yücelik 2 diyorsun. Sen ne diyorsun?
Bence bu bir bacı ve ben bacımın Diamond 2'ye çıktığını düşünüyorum.
Diamond 2 diyorsun. Valla bana bu çocuk Yüce 3 falan Yüce 3 Immo 1 arası geliyor ama
Bence bu bir bacımsu ya.
öyle mi diyorsun?
Bence bacım ama bilmiyorum.
Ama şöyle tam klavye falan böyle yamuk ya.
Ama abi bunlar çok
Ama
Ben Yüce 3
renkli
biraz şovmen de olabilir.
Immo 1 arası diyorum ya.
O yüzden tam şey değil çünkü biraz çapraz ama
Olabilir.
Hı, klavye falan da yatırmış.
tam böyle.
Daha da yüksek olabilir.
Şey, monitörü yatırmış.
Ne
Ben Immo 1 ya.
Ben karar verdim ya, ben buna da plat diyeceğim. Plat 1.
Aa.
Ya ben de plat 3.
Yok, ben bunu plat 3 ile değiştireyim ya.
Tamam. Ben o zaman Diamond 1 diyorum.
Plat 3.
Doğru cevap Immo 1 olacak.
Aa, ooo, Emre
Oo.
Kerem kazandı.
Nesova.
Durum 1-1.
Yılların tecrübesi.
Üçüncü görsele geçiyoruz.
Helal.
Bu kız oyuncu galiba.
Aha.
Açıyı gördün mü?
Bu da aa benim mouse'umdan.
Açıyı gördün mü?
Aa, senin mouse'un
İki ekran var.
Evet.
harbi.
Bir yayıncı setup'ı da gibi de duruyor.
Kesin kız harbi.
Benim tahminim bu ya.
Evet bence de. Ahmet Baba ne diyorsun?
Diamond 3 dedim.
Sen Diamond 3 mü diyorsun?
Evet. Ben biraz düşükten gidiyorum şu an.
Ben yüce 1 dedim buna.
Diamond 3 Yüce 1 geldi. Ben Elmas 2 diyorum ya.
Ama söylemeyeceğim.
Ver hadi. Ver hadi, ben sonra söyleyeceğim.
Gerçi klavye bunun da yamuk, korkutuyorlar beni ama.
Ya kardeşim aynı anda söylüyoruz ya. Admin.
Ben yücelik 2 diyorum. Ben söyledim.
Ben Gold 2 diyorum.
Elmas 2 diyorum.
Doğru cevap Immo 1 olacaktı.
Oo.
Oha. Nasıl Immo 1 birader?
Bu da yüksek.
Pardon.
Helal olsun.
Tekrar <laughs> düzeltiyorum.
Herkesin malı.
Doğru cevap Immo 2 olacak.
Ay Imo 2'ymiş bir de.
Immo 2'ymiş bir de.
Çok da bir şey değişmedi ki bu arada.
Tebrik ederiz, helal olsun.
Yani.
Durum 2-1 oldu. Melih önde.
Şey fark ettin mi? Klavye açısı ilerledikçe ranka
Evet.
Vallahi %100 ya.
yükseliyor.
Klavye açısı yerde. Bir ben düz oynuyorum herhalde bu oyunu.
Sadece renkten dolayı mı böyle bir tahminde bulundun?
Ya ekranda falan jet main mi bilmiyorum. Solda işte yine bir
Niye? Her türlü güzel oynuyor zaten. Herkes.
ya neyse ne renkten dolayı evet. <laughs>
O zaman pembe renk sever erkek taraftarlarımıza
Ya rengin şey olmaz, cinsiyeti olmaz da yani bana göre olur. <laughs> Öyle söyleyeyim yani.
<laughs>
devam ediyoruz bir sonraki görselden.
Bu ne?
Klavye 60 Hz monitör.
Bu Gold 2 Gold 3 ya.
Ben sana bir söyleyeyim. Bunu artı olma olasılığı çok yüksek.
Ne diyorsunuz?
Ben buna bronz
Bence yüksek
Plat 3.
1 diyorum direkt.
bu.
Plat 3 mü?
Ben bu arada buna direkt o zaman Gold 3 diyorum ya.
Sen ne dedin?
Ben Gold 2 diyorum ya.
Ben
Gold 3.
Ahmet sen ne diyorsun?
Plat 3 dedim ya.
Doğru cevap plat 3'tü.
Ah be.
Bence İmmo 1 bu da.
Ben bildim.
Oha.
Diğerleri gibi.
Plat
Ben bildim.
Plat 1 diyorum sana
3'müş.
Plat 3'müş.
dedim hazır.
Bir sonraki görselde devam ediyorum.
Helal lan Esil.
Aha.
Aha. Tam bak hardcore kasarak oynayan.
İlkini aldım oyundan.
Aynen.
Oğlum sağ elle mi oynuyor klavyeyi?
Alacağım ben. Söylemem ama. Oğlum bu ne?
Evet, mouse solda.
Ha koydu. Ama
Bence
Bu bir şey söyleyeceğim Eren.
poligonda dümenden ama.
Ben doğru görüyorum değil mi?
Yüce 2 bu ya.
Sol tarafta mı?
IC2 mi?
Şey
Yüce 2 dedim ben.
Ben
Yücelik 2 dedim.
pembe kameradan dolayı ters çekmiş olabilir değil mi?
İmmuş diyesim geldi benim ya. Neyse İmmuş Radiant diyesim geldi.
Ya sola koyma oğlum, rankını mı düşüreceksin adamın? Şimdi bu sandalyesi oyuncu koltuğu olduğu
Ahmet sen ne diyorsun?
Immo 2 bence de.
için birazcık şüpheye düşürüyor beni.
Yücelik 2 dedim ben.
Sen ne dedin?
Yücelik 2.
Sen söyledikten sonra hep bana söylettin ya.
IC2.
Ben
Tamam ben söylüyorum
Hacı İmmuş
buldum bu arada.
bir dakika dur. Ya ben Diamond 2 diyorum ya buna bu arada.
Radiant gibi ya.
Ben bu arkadaşa Radiant demek istiyorum. O koltukta oynamak kolay iş değil.
İmmuş Radiant ben de diyorum ya.
Kesin Radiant olmuştur bu zorluklarda.
Bu arada doğru.
Ben de böyle oynuyordum çünkü.
Evet.
Radiant'tır inşallah.
Doğru cevap Radiant olacak.
Aha <laughs> Emre Sabah ama
Oo helal.
Ama evet.
Reis IG'lim var ya
Yani yüksek oldu bence de
evet
tebrik ederim.
belliydi o.
çok şey çok aha benim o da.
Galiba manitasıyla yan yana oynuyor.
Emre'nin odası.
Şeyden değil. Windows'un şeyinden.
Bait olacağını düşünmüyorum. Ben tahminim var benim.
Bu elemanın radyantı var ya.
İyi. Mousepad.
Oha.
Okey. Ben hazırım.
Bayağı zor bu arada ya.
Benim eski kasaya da benziyor.
Ben Diamond 2 diyorum ya.
Ben Immo 1 diyorum. Yücelik 2 falan da olur ama Immo diyorum.
<laughs>
Doğru cevap Yücelik 2.
Sen kaç neydi lan?
Ne oldu lan kim bildi oğlum sen?
Ha?
Ben Immo 1 dedim, ben bildim. Sen ne dedin?
Puan Melih'e gidiyor.
Ya vay anasını satayım.
Sen ne dedin?
Diamond 2 dedim.
He, aynen.
Ya bir de yücelik çıktı başımıza, yemin ediyorum var ya.
Son görselimiz gelecek.
Bıçak direkt Radiant kokusu veriyor.
Aha.
Kesin ikinci monitörüne bak bak solda
Ahmet Ergün.
Ahmet'in mi bu?
silecek gibi.
Evet.
Solda da bir
Ahmet Messi.
<laughs> Ahmet Eser.
<laughs>
mousepad'imsi bir şey var.
Aa mantıklı.
Bu da gold falan bence, gold.
Ben bu arkadaşa Immo 3 demek istiyorum.
Ben de yücelik 1 diyorum.
Eminim Immo 3 olduğunu.
Aha tam ortası.
Doğru cevap Yücelik 3.
Oh
O soldaki mousepad monitörün
Ahmet'in o iyi buradan çıkmış.
ben yücelik 3 diyorum.
düz durması için.
Harbi.
Tamam yetişemedim zaten Melih abi, lanet olsun.
<laughs>
Klavyeyi öyle mi
Melih
Bekleyin.
oynuyorsun?
kazandı. Tebrikler.
Tebrik ediyorum IGL.
Klavye öyle benim.
Teşekkürler.
Zaten IGL'i yenersen ben geçeyim IGL'e.
Aa bu kadar mı almışlar?
Evet arkadaşlar, sizlerin rankını tahmin etmeye çalıştık.
Evet.
Evet.
Melih abi hanımefendi beni tercih
Aa biz ikimiz
Ferit de
oldu.
sondayız.
Bir sonraki içeriklerimizde görüşmek
yorum yapıyor değil mi? Ferit
Aynen.
üzere.
abim.
Bay bay.
Şimdi Ferit abim de yorum yapıyor. Onu izleyelim arkadaşlar. Ben buradan yayın tekrarını açıp tam dakikasını getirdim. Evet bunu da bir açalım.
Setuplarına bakıp ranklarını tahmin etmeye çalışacağız. Bu aslan maçı da aslan abi
Burası baş.
Burası başı.
böyle oynuyor ya.
Ben bunu biraz ileriye sarayım.
Ben bu arkadaş sen.
Var ya yine tek attı okudu.
Melih okudu.
Galiba manitasıyla yan yana oynuyor.
Aha.
Şeyden değil. Windows'un şeyinden.
Manitasıyla yan yana oynuyor demiş.
Kanka.
Aa bana mı diyor Mantis yan yana
Evet. Ben
Dur bakayım.
diyor.
yeni duydum bu arada onu.
Size bak Ferit abim ayıp etti ya.
Bu ne? Ananı sikeyim.
Şoka girdi.
Kasa. Yayıncı seti çift PC kullanıyor bu arada. Ayakkabıların burada ne işi var ama?
Ferit abim şoka girdi.
<laughs> Nasıl inceliyor?
Bu nasıl mousepad lan?
Gold diyorum ya.
Koptum.
Ayberk mi bu?
O nasıl gold dersin abim ya?
Ferit abi ayıp etme ya.
<laughs> Gold bu ya.
Ama hep böyle setuplara düşük rank diyorlar.
Neden Windows'un şeyini.
Evet.
Bait olacağını düşünmüyorum. Ben tahminim var benim. Kulaklık iyi, klavye iyi, mousepad okey. Ben hazırım.
Bayağı zor burada ya.
Benim eski kasaya da benziyor.
Ben Diamond 2 diyorum ya.
Fena setup Sami.
Aha fena setup
Ben Immo 1 diyorum.
Fena.
Yücelik 2 falan da olur
Sami diyor değil mi?
Evet.
ama Immo dedim belki.
Doğru cevap Yücelik 2.
Ne oldu lan, kim bildi oğlum? Ben...
İyi.
Ben Immo 1 dedim, sen bildin.
<laughs>
İyiymiş.
Puan Melih'e gidiyor.
Eser Emre. Pardon abi.
Ya vay anasını satayım.
Sen ne dedin?
Diamond 2 dedim.
He, aynen.
Yaz yorumlar önemli
Bir de yücelik 2
Çok
değil abim.
konsolunda
iyiymiş ya.
Son görselimiz gelecek.
Çok iyiymiş.
İnşallah direkt Radiant kokusu veriyor.
Ferit abi bak. Aha Ahmet'e ne demiş?
Reis'in ikinci monitörü bak bak solda küçücük duruyor bak.
Ferit abi.
Sol değil,
Ahmet
Kanka bu gold.
ben mousepad'in üstünde bir şey var.
Messi.
<laughs> Ahmet sana gol dedi.
Aa, mouse'u gördüm.
Oğlum bize niye düşük diyor?
Ya plat plat.
Ben bu arkadaşa Immo demek istiyorum.
Ahmet Messi mi?
Bence yücelik 1 diyorum.
Eminim Immo olduğuna.
Doğru cevap Yücelik 3.
Oh lan.
Oğlum hiç yok mu Silver Milver ya?
Tamam ben yücelik 1 diyorum. Olmuyor.
Hiç yok mu Silver benim?
Tamam yetişemedim zaten ben abi, lanet olsun ya.
Melih kazandı. Tebrikler.
Ahmet Messi ya.
Tebrik ediyorum IGL.
Teşekkürler.
Dur IGL'i ben açsın, ben geçeyim IGL'e.
Koptum koptum.
Oh.
Evet arkadaşlar, sizlerin
Alaka.
Ferit abi bak.
rankını tahmin etmeye çalıştık. Melih abim yendi beni, kendisini tebrik ediyorum. Bir sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere. Bay bay.
Ahmet şey benim o chat'tekiler duruyor mu yazılar?
Elinize
Chat gözüküyor.
<laughs> Baksana Ahmet Messi yazmış.
sağlık. Ahmet Messi ya.
<laughs> Ahmet Messi yazmış.
Var mı sana
Herkese merhaba.
Dur bakalım.
yaptıkları başka bir yorum?
Ben hazırım.
Bayağı zor oldu.
Sincu setup demiş.
Benim eski kasaya da benziyor.
Altın iki
Ben
Fena setup Sami.
filanım.
Diamond 2 diyorum ya.
<laughs>
Yanında.
Ben Immo 1 diyorum.
AliExpress'te gördü.
Yücelik
<laughs> Tek
Ne
2 falan da olur
bir
demiş dur.
ama Immo dedim ben.
şey almış.
Ha, Alex Üstü gördü her tek. <laughs> Birader yanlış söylüyorsun ama.
Yukarısı var bu arada.
Biri şey yazmış.
Biraz geri al videoyu.
Eser Emre beni bul kardeşim.
Esemle benim o kardeşim. Aa, dur bakayım.
Olabilir bu arada.
Kesin Radiant olmuştur bu zorluklarda.
Bu arada doğru.
Ben de böyle oynuyordum çünkü.
Chat geç yükleniyor herhalde burada.
Radiant'tır inşallah.
Doğru cevap Radiant olacaktı.
O helal lan.
Oo, Melih okudu bak.
Reis IGL'im var ya, yine tek
Sen rahat olsana sen.
Melih okudu.
attı okudu. Galiba arkadaş manitasıyla yan yana oynuyor.
<laughs> Galiba kaç öntesi.
Şeyden belli.
Oha. <laughs> Gitmedi.
Windows'un şeyinden.
Bu kim amına koyayım? O bunları bana mı diyor? Yo.
Bilmiyorum ki sana mı demiştir o.
Abi bunları kime diyor? Chat şu an daha bir öncekinde mi?
Hayır hayır, sana diyorlar şu an.
Bunlar bana mı diyor şunlar? Oha ki.
Evet, sadece fotoğrafı gördüler ya, bu kim falan diyorlar işte ya.
Ha, belki tanıdık falan zannetmişlerdir.
İlk başta
<laughs> Bakayım kanka.
Şey başlat bakayım.
Şimdi bu ne abi? Emoji.
Kanka. Silver diyorum bak.
Nerede o? Bu Silver Bronze. <laughs>
Bu ne?
Melih ne ya?
Ama ben de varım.
Aha Ahmet de var
<chuckles>
Ferit'in tepkisi çok iyi.
chatte. Arkadaşım <laughs> Ferit'in tepkisi çok iyi ya. Bu ne?
Yorumlar çok iyi. Radyasyondan öldüren
O ne la İrensi? Random neredesin? Setup'a bak IQ. Ay şizofren.
fake bence. Biri fake bence yaz.
Bu kadar ekranda ne <laughs> şatır yiyordur. Beyler durun.
En komik şey radyasyondan öldüren.
Radyasyondan ölürüm.
En komiği o.
<laughs> Koptum koptum.
Bu ne amına koyayım? Fake bence. Mining yapıyordur bu. Maçları da okusaydı da ilerleseydi. <laughs> Minyonlar.
Minyonlar. Benim yatak örtüsü.
Ne sikiyim.
Harbiden. <laughs> O Ferit abi tepkisi çok iyi.
Ferit'in tepkisi çok iyi.
İki tane kasa.
Setup, <laughs> abi bizim setuplar böyle değil ama.
Yayıncı seti çift
Sen kimsin ona başım döndü.
Abi bizim sana böyle bakıyor.
Abartı gibi ya.
Sen
Bitcoin'cidir bu.
Müsilaj ele.
<laughs> Bu yorumlar her şey koymuş.
Oha! Orası çocuğu her şeyi koymuş küfür.
Bir şey demiş ya burada her şeyi almış diye.
Evet. Bronz 3 olur bu Max. Of. O arkadaş anasını getirsin 23 çıkmadı. Takımda devam edecekleri mi sordum söyledi.
İlerlet ya buraları bakalım sonra.
Böyle. Ayberk abi bizim setuplar böyle değil. <laughs>
PC kullanıyor bu arada.
Senin mi bu Ferit pavyon? Bu önündekini göremez.
Nerede? Aha. Senin bu Ferit. Pavyon bu elindekini.
Bu Nokia'dan fazla adam vurmuştu yoktur Kemal bu.
<laughs> Ahmet yaz cebir değilse uçum. Aa.
Radyasyon yuvası.
Radyasyon yuvası.
BBG evim kanka burası.
Niye? Kanka benim orada mouse çıkmamış ayıp etmişler ya. Mouse ben çekememişim orada. Koltuğun arasından gözüküyor.
Evet.
Ayakkabıların burada ne işi var amına koyayım?
Harbi ayakkabılar ben ne alaka?
Nasıl mousepad lan?
Andolsun setup yazmış bir.
<laughs> Dur okuyacağım. Önce bir biraz şey.
Yukarıda.
Bu kendini müzisyen kesin yazmışlar.
Dur. Dia'dan sonra kalmıştık. Bu buram buram altın bağırıyor. Füzo mu lan bu?
Şu zaman o setup
Anlasın sen o. <laughs> Ne kötü bir setup ama.
bu ne her yer ekran.
Bırak her ekran. Burada <laughs>
Çok iyi yorum.
Ay bak şaka şaka. Ne yapmış? Süstür. Kemalcan bu.
Kemal Can bu herkes seni kendini müzisyen sanmış.
Abi bunu doğru söylemiş. 10 takipçili yayıncı setup'ı. <laughs> Kemalcan Parlak lan bu. Poşet eder.
Eleman Cypher gibi. Gümledim ona gümledim. Eleman Cypher gibi. Amına koyayım harbiden her yerde tuzak.
Zengin mi? Senin o da işte eleman sayfa gibi.
Solda mousepad var abi.
Fake bence. Yarram gibi.
Solda Metin 2, sağda Knight, diğer tarafta Diablo 3 falan var.
Kendini sen kesin. <laughs> Solda Metin sağda Night diğer tarafta <laughs> Harmonik. Solda mousepad var ama boş çar. Bu Kemal akıyor. Arkadaş Observer mı? <laughs> Eren TT setup. %100 kriptocu setup.
Lan?
<laughs> Başka ne demişler?
Gold diyorum ya. Ayberk mi bu?
Orası leş gibi kokuyor. <laughs> Ya oğlum mis gibi kokuyor adam. Bir adam kötü kokmaz ya. Kör olma garantili ama.
Evet, kötü kokmuyor bu arada.
Ablam geldi o kadar diyor kokmuyor diye.
Doğrama tahtası gibi mousepad.
Doğrama tatlı iyi. Gold diye 3 izlenen yayıncı bak çok doğru söylüyorlar. Bo oynamıyor bence.
Evet. Yayınını izleyin arkadaşlar.
Harbi bir yayını falan izleyin ya bir kanala bir yayına <laughs> bir takip alalım.
Kardeşimin yayınlarını izleyin lütfen. Uğraşıyor şimdi.
Kaç yıldır uğraşıyoruz kör olma garantili demiş. Vay var odası mı <laughs> amına Cine Çakır mı oynuyor?
Çakır mı oynuyor? Oğlum çok yaratıcı insanlar ya.
Harbi çok güzel yorumlar yapıyorlar ama yaratıcı.
Başka yapmışlar mı? İlerlet bakayım.
Gold bu ya.
Ferit abi chat'e var mı ya?
Windows'un
Bait olacağını düşünmüyorum. Ben
Aha bait olacağını düşünmüyorum diyor. Helal olsun ha.
tahminim var benim. Kulaklık iyi, klavye iyi, mousepad okey. Ben hazırım.
Bayağı zor bu arada ya.
Benim
Ne yazmışlar?
Biri senin masanın modelini yazdı hacı.
Harbi mi? Dur.
Enes'teki bak. Yatağın üstüne çıkmış çekmiş abi.
<laughs> Dur, dur. Hani çizen hep oynamıyor. Ha, gurbetçi koktu. Abi Leo sana salladı. Oğlum bu nasıl set tamamen sevdim. <laughs> Sami abi değil mi?
Aynen.
Para var. Aa, <laughs> evladında vay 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 sövmüş oğlum. Pavyon <laughs> yatağın üstüne çıkmış çekmiş. Doğru söyledim bunu bu arada. <laughs> Yatağın üstüne çıkıp çekti. <laughs> Şizofrene bak.
Ay Berk o araya sığmaz.
Yoksa kamera sığmıyordu açıya. Silver. Ayberk o araya sığmaz. <laughs> Gold zengin ergendir bu. Benim böyle yok. Plat 480p yedek monitörüm var. <laughs> Lazımsa vereyim mi çocuğa, bir monitör eksik kalmış. <laughs> Gold 3.
İnternet kafemi bırak.
İnternet kafeye bırak. Diye. Yalnız ikiye mal mal. <laughs> Moderatör değil mi o? Aynen.
Yatağa bak. Harbiden yatak örtüsü milyonlar.
Yatağa bak.
Abi şu şekilde
<laughs> Since setup gold. Bu bana diyor ki altın 2 filanım. Alexis'i gördü her tek şeyi almış. 3 PC bunun işi. Şov okuyup gümüş 3. Baba ayıp ediyorlar ya. Eskiden böyle değildi zaten.
Ayıp etmişsiniz
Fena setup sana.
Ben 2 diyorum ya.
arkadaşlar.
Ben Immo 1 diyorum.
Aha yücelik demiş bir ara.
Eser Emre beni bul kardeşim.
Yücelik 2 falan oluyor ama
Esemre beni bul kardeşim.
Doğru cevap yücelik 2.
Ne oldu lan, kim bildi oğlum?
İyi.
Ben Immo 1 dedim, sen bildin.
İyiymiş.
Puan
Boost. Biri boost demiş sana.
Eser Emre. Pardon abi.
Sen ne?
Ferit abim ya.
Evet abi kabardın beni ya. Kral adamsın ya. <laughs> Değil mi?
Ayakkabıların burada ne işi var amına koyayım?
Oğlum tepkisi ilk mi?
Tepkisi çok iyi başta.
Bak ilk baştaki gördüğü an çok iyi ya.
Skin mi?
Sen bu sefer ilk sen söyle, hep bana söylettin ya.
Bak Allah için.
Ben buldum bu arada.
Tamam ben söyleyeceğim. Bir dakika dur. Ya
Abarttın kanka bu kadar
Ay
ben daha demin
iddia.
suratına bak şimdi.
Silver diyorum. Oo, Meli okudu bak.
Haklısın lan sen.
IG'lim var ya, yine tek attı okudu.
Meli okudu.
Galiba arkadaş manitasıyla yan yana oynuyor. Şeyden değil. Windows'un şeyinden.
Aa, nasıl inceliyor Ferit abi?
Kanka. Silver diyorum.
Nasıl bak önce bak. Ferit abi önce nasıl inceliyor?
Bu ne?
Büyüttü bak ekranı büyüttü.
Ama ya. İki tane kasa. Yayıncı seti çift PC kullanıyor bu arada.
Tepkisi çok
Ayakkabıların burada ne işi var amına koyayım?
Ferit abi merak etti ya beni. <laughs>
Yorumlara yaz abim.
Bu nasıl mousepad lan?
Hiç sorun değil.
Kablosuz şarj var orada ya.
Gold diyorum ya. Ayberk mi bu?
Koptum, çok iyi tepki vermiş ya.
<laughs> Gold
İyiydi
Başka da
bu ya.
ya.
chat bitiyor zaten herhalde değil mi ileride?
Aynen bitti zaten ya.
Devam etmeye çalış.
Başka chatte de bir şey
Ya plat plat.
Ben
dememişler.
Gold diyorum ya.
Ahmet Messi ne demişler? Dur onun da chatine bir bakalım.
benim var benim. Kulaklık iyi, klavye iyi, mousepad okey.
Evet Ahmet Mesih'e ne
Ben hazırım.
Bayağı zor ya.
yorum yapmışlar?
Benim eski
Çocuk duruyor bak.
Dur.
Yemin ediyorum.
52 dalla geçmişler ya.
Şeyden değil. Windows'un şeyinden.
bait olacağını düşünmüyorum. Ben
Hemen senden sonra değil mi zaten abi?
Aynen geliyor şimdi, ondan bıraktım.
tahminim var benim. Kulaklık iyi, klavye iyi, mousepad okey.
Biraz da erken geliyor ya chat.
Ama
Ben
Bayağı zor
nasıl
hazırım.
ya.
seçmişler sizi acaba?
Benim eski kasaya benziyor.
He?
Nasıl seçmişler sizi acaba?
Fena setup sana.
2 diyorum ya.
İşte biz fotoğrafları gönderdik, seçmişler.
Ben Immo 1 diyorum. Yücelik 2 falan da olur ama emin değilim.
Çok atan olmuştur ama.
Doğru cevap Yücelik 2.
Evet. Emre
Ne oldu lan?
Şansımıza.
Kim bildi oğlum? Sen
İyi.
Ben Immo 1 dedim mi?
Emre beni bul kardeşim, ben alabilirim ya.
Puan Melih'e gidiyor.
Eser Emre. Pardon abi.
Ya vay be.
Sen ne dedin?
Diamond 2 dedim.
O zaman herkes DC setup'ını
Tamam.
Ya bir de yücelik çıktı başımıza, yemin ediyorum var ya.
atsın değil mi abi?
Yeni görselimiz gelecek.
Arkadaşım verim.
Bıçak direkt Radiant kokusu veriyor.
O şeye yazdım diyorlar. Beni bul kardeşim var ya.
Bu işin ikinci oyuncusu
Ha.
Benim astigmatla burada bir saat
bıçak
Bilmedi abi.
oyun oynasam 3 gün gözümü
Solda bir
Kanka bu Gold.
açamam.
tane Diamond gibimsi bir şey var.
Nerede? Benim astigmatla oradaysa da çünkü saçma.
Aa, Messi
Türk kanka
Ya plat plat.
Ben bu arkadaşa
bozulmuş. Siz benim kasayı gör.
Ahmet Messi mi?
Kafa yersin.
Immo 3 demek istiyorum.
Ben de yücelik
Dur. Benim kasayı abi, Gold ya net.
Ahmet Messi.
Sana mı diyor bunu Gold'u? Değil mi? Burayı sana diyor.
Aynen şey diyor, Ahmet Messi diyor.
O mouse ne lan? <laughs> Senin mouse. Sor beni çocuğun başına bela açtı zaten bir mouse. <laughs> Mouse. Koptum ya. O mouse şizofren yazıyor. Şizo abim. O mouse Max Plat, Ahmet Messi. Bu Aa, fake mi bu?
O fake ya.
Aa, fake'miş bu.
Fake yüzü yok yok.
Ben de dedim aa evet fake'miş lan, şimdi fark ettim.
Evet.
Valla deyince sen fark ettin.
İlerlet bakayım.
Bu çocuk yücelik 3 değilse.
Ben zaten
Oha, biri tek atmış. Gold 3. Aha ben <laughs> Elmas 1 Doshin Dia.
1 diyorum.
Eminim Immo 3 olduğunu.
Doğru cevap Yücelik 3.
Oh be.
Ahmet Messi de
Ahmet patladı.
Oğlum hiç yok
patladım.
Ben yücelik 3 diyorum.
mu Silver Milver ya?
Messi!
Olmuyor.
<laughs> Nick'ten kaybediyor eleman.
Tamam 2 de mi abi, lanet olsun.
Immo 2 ağır gelir.
Melih kazandı. Tebrikler.
Ahmet Messi ya.
Tebrik ederim abi.
Aha biri şey yazmış bak. Mouse'un markasını Vision Dragonfly ile ancak oraya yükselebilir. Aa <laughs> abi sana gömmüşler acı birader, ne alaka ki?
Ne alaka?
Oğlum bu çok kötü mouse'la oynayanlar da çok yüksek ranka çıkıyor da neyse. Herkes pro olmuş oyunda.
Modu bir de.
Ahmet Messi. <laughs> Ahmet Messi yazmış. Ahmet Messi.
Ahmet. Ama sanırım Ahmet Messi yazacaktı sadece de onu yanlışlıkla yapmış gibi.
Ya, olabilir olabilir Ahmet Messi. Sen varsın abi. Onu tek attım. Harbi çocuk tek atmış.
Teşekkürler.
Zaten IGL'i yenersen ben geçeyim IGL yani. Evet arkadaşlar, sizlerin rankını tahmin etmeye
Alaka.
Yüce bir daha yakın değil mi?
çalıştım. Melih abim yendi beni, kendisini tebrik ediyorum.
Bu da videonun linki değil mi?
Bir sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere, bay bay.
Aynen.
Elinize sağlık. Ahmet Messi ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Brave.
Evet arkadaşlar, bir like atalım.
Evet, Ferit abim de izlemiş arkadaşlar. <laughs> Yorumunu da yapmış. <laughs> Bence güzel yorum yapmış değil mi?
Evet, bence güzel yorum yapmış.
Vallahi ya.
Ama rank konusunda bir afallamış.
Evet, rank konusunda beni çok gömmüş ya. Silver dedi değil mi bana?
Biz hemen yazarız abi.
Evet hemen yazarız. Sonra pardon <laughs> Eser Emre abi.
Abi bir şey hiç önemli değil.
Of of. Ama güzelmiş ya. Güzel yorum yapmışlar ya. Evet arkadaşlar şimdi geçelim hadi videonun kapanışına. Boom. Evet arkadaşlar videonun kapanışına geldik. Ferit abim çok samimi bir yorum yapmış. Gerçekten <laughs> güzeldi. Rank tahmin videosu da güzeldi. Herkese teşekkür ederim. Evet arkadaşlar videonun kapanışını ablama bırakıyorum. Eğer takip etmek isterseniz biz de şuraya Instagram'larımızı koyuyorum. Söz ablamda.
Arkadaşlar bu benim ilk YouTube videomdu. Ben çekerken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Belki bundan sonraki videolarda yine yer alabilirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu.